Kulluk, nihayetsiz kudret ve rahmete sunulan vazife ve mesuliyetlerimizdir. İnsanın yaratılış sebebi kulluktur. Mesnevi Rumi'de kulluk anlayışı. Mevlana'ya göre insan her işi yapabilir. Fakat yaratılmasındaki maksat ibadettir. Ben insanları, cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ayetini okusana. Alemin yaratılmasındaki maksat ibadetten başka bir şey değil. Mevlana'da kulluk bilinci Allah aşkı üzerine bina edilmiştir. Kulluk et de belki sen de aşık olursun. Kulluk nedir? Kulluk da ibadetle, iyi işlerle elde edilen bir kazançtır. Yani laflı kulluk olmaz. Hazreti Mevlana söz sultanlığı, zamanı aşmışlığı ve baş döndüren derinlikleriyle değil, kulluğuyla övünür, kulluğuyla coşar ve şöyle haykırır. Kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben sana hizmette iki büklüm oldum. Kullar azat olunca şad olur. Ben sana kul olduğumdan dolayı şad oldum. Mesnevi Nuriye'de kulluk anlayışı. Bediüzzaman Hazretlerine göre ubudiyet verilmiş nimetlerin neticesi ve onun fiyatıdır. Gelecek bir nimetin mükafat mukaddemesi ve vesilesi değildir. İlem eyyühel aziz. Ubudiyet sebkat eden nimetlerin neticesi ve onun fiyatıdır. Gelecek bir nimetin mükafat mukaddemesi ve vesilesi değildir.